Milli şairimiz Mehmet Akif hayalindeki nesli şu şekilde tanımlar. Asım'ın nesli diyordum ya, nesilmiş gerçek. İşte çiğnetmedi namusunu, çiğnetmeyecek. Hepimizin en geç on yaşına kadar öğrendiği bir kalıp vardı. Vatan borcun namus borcudur diye. Akif de çiğnenmeyen namustan bahsederken aslında bir neslin vatan için ödediği borçları anlatıyor. Asım'ın nesli şu an nerede ne yapıyor bilinmez. Ama belli bir yaşın üstündeki çoğu kişinin fark edemediği bir nesil son sürat yolda. Danla Bilic'in nesli. Yeni kuşakların on yaşına kadar öğrendiği kalıplar da değişti. Yeni dünyanın yeni kalıpları vatan borcu namus borcuna pek benzemiyor. Trendy olmak, challenge yapmak ve bize hiçbir mana ifade etmeyen, aslında hiçbir manası da olmayan bu memlekete uzak kavramlar. Birçok insan kendi çevresinde olan bitenlerin dışındaki olaylara ilgi duymaz. İlgi duymadığımız gerçeklerin ise var olmadığını zannederiz. Birileri tarafından halının altına süpürülen problemleri ancak eğilip halının altına bakmamız gerektiğinde fark ederiz. Bir insan durup dururken halının altına bakar mı? Pis bir koku tüm evi sarana kadar kimse bakma ihtiyacı hissetmez. Evimizin yani vatanımızın dört bir yanını pis bir koku sarmadan bu konuyu çözmemiz gerekiyor. Türkiye'de altmış iki milyonun üzerinde internet kullanıcısı var. Bu altmış iki milyon insanın yüzde doksan dördü internetteki zamanını video izleyerek geçiriyor. yüzde doksan ise videoları YouTube'dan izliyor. YouTube'un gücünü şöyle anlayabiliriz. Reyting rekorları kıran bir dizinin izleyici sayısının tam beş katı insan her gün YouTube'u ziyaret ediyor. Geçtiğimiz yıl en çok aratılan kelimelerin başında Enes Batur geliyor. Danla Bilic ve diğerleri de peşinden. Bu isimlerin paylaştığı tüm videolar tek günde bir milyondan fazla izleniyor. Toplamda yüz milyonlarca kez izleniyor. Belli bir yaşın üstündeki insanlar bu gerçeğin içinde olmadığı için neler olup bittiğinden habersiz. Belki sen izlemiyorsun ama çocuğun izliyor. Seni zehirleyemiyorlar ama ülkeyi zehirliyorlar. Kayıp bir nesil yetişiyor şu anda. sıfır on beş yaş aralığında milyonlarca çocuk bunları takip ediyor. Şu an Türkiye'de yetişen nesil Mehmet Akif okuyarak değil, YouTube'da amcasına challenge yaparken hakaretler eden bir tipi örnek alarak büyüyor. Sun Tzu savaş sanatında şöyle der. Bir orduyu kuşattığınızda kaçabilecekleri bir aralık bırakın. Yoksa ölümüne savaşmak zorunda kalırlar. Ve bu kuşatanların da daha fazla zarar görmesine sebep olur. Türkiye'de yaşananlara bu açıdan baktığınız zaman tam olarak şu an yaşananları özetlemiyor mu bu söz? Bizi kuşatanların bıraktığı aralık giderek daralırken kendi değerlerinden habersiz, kimliksiz bir nesil yetişiyor. Videoya Mehmet Akif ile başlamıştık. İstiklal Savaşımızda Mehmet Akif'in dizeleriyle akıllarımıza kazınmıştı. Mehmet Akif İstiklal Marşımızı yazdıktan sonra şöyle bir temennide bulunur. Allah bu millete bir daha İstiklal Marşı yazdırmasın.
Vatan borcunun namus borcu olduğunu yeni nesillere aktaramazsak İstiklal Marşı yazmak zorunda kalacağımız günler çok uzakta değil. O günler geldiğinde, pislik halının altından tüm halıya taştığında, evimizdeki koku dayanılmaz bir noktaya ulaştığında, o çocuklara neyin vatan, neyin namus olduğu sorulduğunda bir Akif'imiz olur mu? Asıl kaygı duyulması gereken tam da bu. Çünkü bağımsızlık mücadeleleri yalnızca Akif ruhuna sahip Asım'ın nesilleriyle kazanılabilir.